Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, ay burcu olanlar da dinleyebilir. Dileklerinizi tutun, fincana odaklanın. Sizin için kahvemi içtim, niyet ettim. Sevgiye, sağlığa, bolluk ve berekete ve sizi mutlu edecek olan her şeye ve de e, bu kahve falını izleyen sevgili takipçilerim için e, güzel e, dileklerinizin gerçekleşmesine niyet ederek kapattım ve şimdi açıyorum. Şöyle size de bir genel olarak gösterdikten sonra yorumlamaya başlayayım. Bütünün hayrına olsun, güzel enerjiler bizi bulsun. Neyse haliniz çıksın falınızda e, diyerek e, başlayalım. Oo, Kasım ayı, evet, e, evlilik düşünenler var aranızda sanıyorum. Kasım ayı özellikle Kasım on beş e, çok uygun. Gökyüzü hareketleri de uygun bunun için. E, yeni ay var, yeni başlangıçlar, evlilik kararı alanlar için güzel bir tarih on beş Kasım civarı. Ani evlilik kararı alanlar olabilir aranızda. Bakın şurada bir at kafası var. Son derece güzel haberler alacaksınız. Güzel bir hayata erişeceksiniz. Mutluluklarınız daimi olacak. E, muradınıza ereceksiniz özetle. Çok istediğiniz bir dilek, arzu kabul olacak. Uzun yıllardır emek harcadığınız bir şeyler varsa ondan da başarı elde edip e, yükseleceksiniz. Öğrenciyseniz okulda başarılı olacağınız anlamına gelir. Özellikle iş ve ticari hayatta hızla gelen başarı ve kazançta da artış olabilir diyebilirim. Yalnız boğalar, karşınıza birisi çıkacak e, görüyorum. E, kalbiniz dolacak. Bekar olanlar da evlenecekler. Yani evleneceğiniz kişiyle tanışabilirsiniz. En önemlisi de ilişkiye başlayacaksınız ve başkaları tarafından e, onaylanacak. Aileniz onaylayacak. Evliliğinizde bir sıkıntı yaşamadan sevdiğinizle tez zamanda e, bu kararı alabilirsiniz. Evli, evlenme arzusunda olanlar özellikle. Boğaların e, kahve falında şurada bir boğa kafası görüyor musunuz? Boynuzları var. E, güç demek. E, ayrıca akreplerin ayında olduğumuz için Kasım ayı akreplerin ayıdır. E, bu da aynı zamanda cinsel anlamda gücü simgeler. E, gerçek hayatta güç, iktidar, hırs olarak da yorumlayabilirim.
E, aşırı hırslı ve e, paraya önem veren birisi olarak yorumluyorum. E, bu da size as, asabi ve gergin yapabiliyor para hırsınız yüzünden. Maddi açıdan güçlü olmak istiyorsunuz. E, kim istemez ki? Hırslarınız daima maddi şeyler için size çıkmaza sürükleyebilir. Ancak sizin paraya ve maddiyata düşkünlüğünüz çevreniz tarafından pek hoş karşılanmıyor olabilir. E, boğa ilk etapta parayı e, canlandırsa da aşk ve cinsel yaşamınız hakkında e, bilgi veriyor burada boğanın çıkması. Aşk hayatınız değişmeye başlıyor. Lakin hırsınız aşkın önüne geçebilir. Aman dikkat, öfkeli olarak görünürseniz herkes sizden uzaklaşabilir. E, bekarlar ve evliler için farklı yorumlayabilirim bunu. Bekarsanız eğer hiç de iyi olmayan şeylerin işaretidir. Sizi sevmeyen, paranız için sizi kullanan biri olarak da e, yorumlanabilir. E, ilişkiniz duygusal değil, maddi olacaktır. E, bu kişi acilen, e, böyle kişi varsa etrafınızda acilen uzaklaşmanızı tavsiye edebilirim. E, birçoğunuz evli kimseler için ise e, boğanın yanında e, bir bebek silüeti var. E, bu da e, çocuğunuzun olacağına e, yorumlayabilirim bu aralar. Öfkenizle kendinize yeni düşmanlar edinebilirsiniz. Aman dikkat. Çevreye karşı sinirli görünmeyin. E, akrep aslında e, sinir, stres de getirir. Özellikle e, tutulma zamanında işte on beşinden sonra biraz daha dikkat. E, yeni yatırım planlarınız olabilir. Yeni bir mülk edinmek isteyebilirsiniz. Yani şöyle toparlayabilirim. E, aşka e, ve e, cinselliğe tutkun, istekli bir kişi olduğunuzu anlatıyor. Özellikle son dönemlerde bu konuda çok abartılı e, duruma girmeyin. E, buna karşı dikkatli olmanız e, gerektiğini işaret ediyor. E, frenleyin e, bu tutumunuzu. Her şeyin çoğunun zararlı olduğunu e, idrak etmeniz gerekiyor. Böylece daha mutlu ve sağlıklı bir yaşam elde e, edebilirsiniz sevgili boğalar. Şuradaki kalabalıktan değişik yeni insanlarla tanışacaksınız. Bu anlam çıkıyor. Yeni ortamlara girip yeni arkadaşlıklar edinerek e, sosyalleşeceksiniz. Hayırlı ve güzel ilişkiler kuracaksınız. İnşallah bu ilişkilerden hem arkadaşlık hem de özel birliktelik e, yaşayacağınız insanlara e, yorumlanıyor buradaki e, semboller, figürler. Böylece çevrenizde daha fazla insan olacak ve e, iyilik göreceksiniz e, çevrenizden aynı zamanda.
E, güçlü, evet güçlü bir dönemdesiniz. E, bu durum özellikle e, rakiplere karşı iş hayatında da önemli bir başarı elde edeceğinizi e, söyleyebilirim, yorumlayabilirim. Şimdi tabağınıza bakalım. Evet, tabak içinde bir dilek tutalım. Bakalım gerçekleşecek mi? Ee, üst taraftan akarken e, ben e, üst tarafta çıkan şekilleri yorumlamaya çalışayım. Bakın hemen yarım ay oluştu. Ee, yarım ay e, sırtınızda yük olarak taşıdığınız birisi mi var? E, bundan e, kurtulacağınız anlamına gelir. E, müjdeler daha doğrusu. Sırtınıza yük olmuş bir insandan artık kurtulacaksınız. Yarım ay çıktı. Gördüğünüz gibi güzel ve ferah günlerin e, yakınlığı, e, ailenizin de desteğini alacağınız bir konuda alnınızın akıyla çıkacaksınız. E, tabak için tuttuğunuz dilek de gerçekleşiyor. E, güzel aktı. Mutluluk gözyaşı olarak aktı. Gerçekleştiği için sevineceksiniz. Aşk hayatınızda ise aradığınız dinginliği yakalamak olarak da yorumlayabilirim. Uzun süren ayrılıklarınız varsa eğer, e, bundan sonra nefes gibi, su gibi derman olan bir ilişkiye de e, işaret ediyor diyebilirim. Haneye bomba gibi haberlerin düşmesi de olarak da yorumlayabilirim. Çünkü e, tabak aileyi, haneyi temsil ediyor. E, maddi yönden bayram havası estirecek ödemeler alacaksınız. E, bir miktar para geliyor ve yükünüz hafifliyor diyebilirim. Tabağa şöyle e, genel olarak bakınca bir üzgün surata da benziyor. Biraz üzücü bir haber alacağınıza e, yorumlayabilirim. Çevirdim. Gülen yüz oldu. Şimdi mutluluk haberi alacaksınız. Çünkü e, negatif olanları atıyoruz, almıyoruz. Pozitif olanları e, alıyoruz. Negatifleri evrene salıyoruz gitsin. Şimdi şuradaki karamsar durum var. Ben onu dağıtıyorum. Bakalım neler çıkacak. İstediğiniz bir şey var. O istediğiniz şey gerçekten yaklaşmış. Tabakta tuttu. Ee, bir ödül isteğiniz bir mal mülk olabilir, bir eşya olabilir, bir iş olabilir, bir eğitim olabilir. Eksik olan her neyse o giderilmiş olacak ve beklenen müjde artık yanınıza doğru geliyor, yaklaşıyor diyebilirim. Sevgili boğalar, hayatınız boyunca büyük mücadeleler vermiş ve çok büyük yük altında kalmış, yorulmuş hissediyorsunuz kendinizi anladığım kadarıyla.
Artık dinlenme zamanı gelmiş ve emeklerinizin karşılığını alma zamanındasınız. Bir iş başvurusunda bulunduysanız haber bekleyenler var aranızda. Bekledikleri haberi alabilirler. Bu sıralar özellikle duygusal olduğunuz bir dönemdesiniz ve iş, kariyer, eğitim gibi e, hayatınızda e, fazlasıyla e, olumlu göreceksiniz. Evet, şimdi e, kalan son engeli de atlattıktan sonra feraha çıkacaksınız. Bu yük bazılarınız için e, Aralık ayında olabilir, atılabilir Aralık ayında, evet. Tuttuğunuz niyet on beş gün içinde gerçekleşecek diyebilirim. E, falımız buraya kadardı. Bir sonraki falda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. Bir sonraki falda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.